Kolay gelsin Tapir.
Ne yaptın kendine? Çok mu uğraştın bu hale gelmek için? Bir şey söyleyeceğim. Formülü var mı? Ben de yapayım aynısını. İyi ki evden birlikte çıkmadık seninle. İyi olmuş.
Gül sen gül. Bir gecede İngilizce'de on kur atladım.
Tam kurba kolu olmuşsun oğlum. Bir gecede İngilizce mi öğrenilir? Yemişler seni.
Do you speak English?
Lan oğlum İngilizce öğren. Öyle gel lan.
Allah'ım ya. Tam İngilizce konuşacağına inanmıştım ki fos çıktı bu da.
Adam İngiliz değilmiş. İrlandalı çıktı. Ben de diyorum ki nece konuşuyor bu sığır lan?
Tabii tabii. Zaten tipinden belli İrlandalı oldu.
Neyse hadi ben gideyim de biraz çalışayım, öğrendiklerimi tekrar edeyim. Malum dil bu. Konuşmayınca unutuyor insan.
Hadi bakalım İngilizce rüya seni.
Simit, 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 simitçi. Taze taze gevrek gevrek simit, simit, simit vereyim.
Gel, gel, midyeye gel. Midye dolmanın hası burada. Bul pilavı, al parayı icabında. Gel.
Evladım, hadi seni anladık. Seni anladık, kabullendik, bağrımıza bastık da bu ne ayak ya?
Ha, o benim yardımcım ablası ya. İcabında o beni kollar, ben onu kollarım yani. Seyyar kardeşiyiz biz, anlıyor musun? Sen de bizi beğenmiyorsun ama yani neticede sen de seyyarsın.
Ağzını topla, ağzını topla. Simitler gibi halkaya çeviririm seni. Densiz, hadsiz, tipsiz. Bir kere yavrum, ben seyyar satıcı falan değilim. Gördüğün gibi koskoca bir havayolu şirketinin yer şubesiyim. Bilmem anlatabiliyor muyum?
Ben de senin gibiydim bu işe başladığımda. Kendime seyyar satıcı diyemiyordum. Deniz Mahsulleri Ofisi diyordum. Ee, zamanla anladım gerçekten ne olduğumu.
Neymişim?
Seyyar satıcı.
Allah Allah. Hadi be. Zaten yeterince gürültü çıkarıyorsunuz. Bir de yanımdasınız. Ezik ezik. Utandırıyorsunuz beni ya. Kapayın çenenizi bari. İşime konsantre olamıyorum.
Oğlum bizden ya, bizden o.
Uçak var. Uçak bileti var.
Gece teklifini düşündüm Neriman. Kabul ediyorum. Aslan dışında kimseye bakmayın. On bin liranızı getirdim.
Dün dündür, bugün bugün Yılmaz abi.
E yani?
E yani istediğim parayı yirmi bin liraya çıkardım.
Bana bak soyguncu. Vallahi boğazlarım seni ha. Bu ne ya? Sadece bakıyorum mazotla mı çalışıyorsun? Vırt zırt zam yapıyorsun.
Hiç boşuna atarlanma Yılmaz abi. Evdekilere çevirdiğin oyunu söylerim, rezil olursun.
Bak Neriman Hanım. Gel seninle pazarlık yapalım. Yirmi bin kabul.
Pazarlık yok. Blöf yapıyorduk ya hani. Küçük kızın sabah boynu eğrildi. Yazık. Haberin olsun. Evdekileri paraya getirene kadar etmedik nazar bırakmam Yılmaz abi.
Neriman Hanım. Neriman Hanım. Vallahi ciddi bu. Mahvolduk. Asalete ben ne diyeceğim şimdi ya? Vallahi şişler beni ha. Neriman! Neriman Hanım!
Arkadaş maşallah dediği üç gün yaşamaz. Samimi söylüyorum yani. Tamam batıla inanmıyorum ama durduk yerde tekerleği çıkardı arabanın üstünden ya it herif.
Kim ki abi bu?
Bizim validenin akrabası Hamdi Hamdi. Gerçi valideden ne gördük ki akrabasından hayır görelim değil mi?
Ayıptır sorması abi. Sana ne oldu?
Yavrum, güzel yavrum, temiz çocuğum. Arabanın akıbetine uğradım bir tanem. Anlatabiliyor muyum? O yüzden biraz canım sıkkın.
What is your problem and in your big and in big in sleeping you can
Pi. Benim yanımdayken az buz adama benziyordu da benim yanımdan gittikten sonra ne şekle geldi herif.
You can the problem is in my in uh, by sleeping and uh, walking is your
Yavrum sus be yavrum, sus be yavrum, sus be bir tanem. Konsolosluk mu lan burası Beşer? Ustan gelsin şikayet edeceğim bak ha.
Come here please <laughs> Kubat abi.
Lan Kubat, bu ne şekil oğlum?
He, sarımsak sürdüm biraz abi, saçım çıktı. Sarımsak, yani Allium sativum. yirmi beş yüz santim kadar boy atar, yapraklarında ve saplarında kokulu bir yağ bulundurur. Vampirlerde şiddetli alerjiye sebep olur.
Yavrum siz birbirinize kan mı alıp veriyorsunuz? Ben anlamadım. Nasıl bir cinsmişsiniz arkadaş ya?
Cins, cins. Cinsler kendi aralarında cins cins ayrılırlar. İnsanlar, hayvanlar ve bitkiler olmak üzere cinsler çeşitli cinstedirler. Ve bu cinsler aynı zamanda kota da cins denilebilir. Son harfini attığın zaman üç harfli olurlar.
Samimi söylüyorum, bu semtte bir tane adam kalmamış biliyor musun? Küçükken siz galiba başınızı taşa vurdunuz abiler, vallahi bak.
Abi bunları televizyonda duydum da bilmek istersiniz diye söyledim öyle.
Kubat, Beşer, önemli şeyler. Yediğinizi içtiğinize dikkat edin. Çürük et yemeyin bak, uyandırayım sizi.
Abi ben şimdi buna bir bitki çayı hazırlayacağım, kendine gelecek. <laughs> Kubat abi.
Ee, bilet, bilet oluyor mu? Bilet.
Şimdi böyle daha halktan, böyle böğürden... Simi!
Bilet! Taze bilet! Bilet! E, bilet al! Sevdiklerine bilet! Adana, Urfa, Antalya bilet! Bebeleri sevindir, bebelere bilet! Bebelere... Be, be, beyefendi bilet alır mısınız? Bilet.
Yok sağ ol.
Bilet, hanımefendi bilet.
Yok canım, kullanmıyorum.
Anketör müyüm ben? Niye kaçıyorsunuz benden? Hanımefendi, güzel bayan, bilet bayan. Güzellere bilet, bayan bilet.
Aa, ne münasebet, terbiyesiz.
Ay ben ben hepsinin. Ama o da haklı. O da haklı. Niye? Sürekli taciz, sürekli laf atıldığı için altında hep bir şey arıyor. O da haklı, o da insan. Ben de çok zamanında yaşadım. Beyefendi, yakışıklı bey, güzel saçlı kardeşim. Bak bu biletle istediğin yere uçabilirsin.
Ya ben onu bilgisayarda yapıyorum ya.
Çekil. Densiz, hadsiz, korsan, pis korsan. Ya halk, insanlık, bir bilet alın ya. Ya ben ne yapacağım ya? Oğlum var ya ben iki yüz bilet falan satamam ya. Yemin ediyorum satamam ya. Olmaz. Biletçi! Bilet! Oğlum lafıma giriyorsun. Bak sen benim işlerimi kesiyorsun. Dikkati sen çekiyorsun. O bıyıklardan galiba.
Yok yüksekten mi?
Allah Allah. Ben ne yapacağım ya? Hep yerde mi kalacağım ben böyle yer elması gibi? Aa, bilet vereyim mi bilet? Hiç bunda para olmaz bu genç çocuk. Bilet.
Ee, burada bilet satamazsın Jülide.
Çok özür dilerim. Neden acaba?
Bizim insanımız sevmez böyle şeyleri. Yabancılara satman lazım.
Allah Allah, nasıl acaba?
İzle gör. Hey man! What's up man? Goy goy goy! Loy loy loy! Vubi vubi vubi!
What?
Yeah, man, god damn it! Do you see this ticket? Come on bilet! Come on dollar dollar! Oben oben!
Get off me man. Help! Help!
Stop there, hey! Lan oğlum come on!
Fusion try. Hu, le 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 le. Pest thousand. Biki biki boy boy. Sexy show. Ya Jülide, görüyor musun? Ne akıcı İngilizce konuştun. Bir tane Allah'ın kulu durmadı burada ya. Hey man, I sheep. Come here. Man. Görüyorsun.
Allah seni bildiği gibi yapsın Beşoş ya. Yemin ediyorum bildiği gibi yapsın.
What is this problem?
Problem aslında... Neyse bir şey demek istemiyorum. Günaha girmeyeceğim. Hadi, hadi. Tezgahın önünü kapatma kardeşim hadi. Hadi sinek yapıyor buralar hadi.
Zabıta, zabıta kaç!
Abla kaç abla, zabıta geliyor.
Allah!
Vay Jülide vay! Ha, Jülide'nin İngilizcesi neydi? Jüli Ayda falan mı?
Aslan abi, bir nazar boncuğu mu yaptırsak ya da bir hayvan mı kessek? O adamın gözü göz değil.
Yavrum inanmam ben böyle şeylere. Koca karı işleri bunlar. Bırak rahatına bak sen. Hem yarın terk ediyorlar evi. Devri diyardan gidiyorlar yani.
Evreka! Evreka! He, ben bir hava alıp geleyim o zaman.
Görüyorsun değil mi? Bir de elin adamına laf ediyoruz. Millet iyice tırlattı kardeşim.
Aslan abi, ben Kubat'ı çok özledim. Bak bensiz de yapamıyor. Tırlatmış iyice. Ben dükkana geri mi dönsem abi?
Aferin ulan sana Tapir. Namuslu bir çırak aynen senin gibi olmalı. Yalnız bırakma. İyice yıprandı çocuk, samimi söylüyorum. Sen git, ben burayı tek başıma idare ederim zaten.
Emin misin abi?
Ederim kardeşim. Bakarım ne olacak ki yani. Zaten iş güç yok da. Olur ya. Ben bakarım keyfime, sen bak.
Gidiyorum o zaman. Oh be! Hayvan kokusunda da zaten beynim dönmüştü. İyi oldu.
Vay nankör vay. Ulan ne nankör bir adammış bu arkadaş ya. Nankör dedim de bak lafının üstüne başka biri geldi.
Aslan abi. Sen benim büyüğümsün. Ben hata yapmış olabilirim. Hatamı da kabul ediyorum. Büyük bir halt yedim. Beni affet. Sen babasın. Sen affetmeyi bilirsin.
Ulan Red Kit'teki vali gibi olmuşsun. Nasıl affetmeyeyim seni be?
Kurban olayım ben aslan abi be. Kurban olayım.
Elime dikkat et.
Uy, uy. Ne oldu abi sana?
Biraz problemler var. Anlatırım sonra. Göz var, nazar var diyorlar da ben hiçbir tanesine inanmıyorum tabii.
Abi sen git dinlen, ben dükkana bak.
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur. Aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.